Arda, yedi tane çay hemen üç tane.
Çaylar. Çaylar. Başka türlü kalmayacaksınız arkadaş. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Bizim Denizli'nin şivesi böyle. Onun için böyle bir yazı yazdığımı şeysini duyduk. Onun için böyle bir yazı yazdırdık. Sağlığı için, koron için buna herkes eline hijyen yapıyor burada. Eline temizliyor, hijyenliyor. Ondan sonra oturup çayını kahvesini içiyor. Giderken gene temizliyor. Far, farklı bir şey olsun diye böyle yazı yazdırdık. Denizli şivesi bu. Ben Kaleliyim. Buraya geleli yirmi sene oldu. Kale ve Tavas yöremiz böyle kelimeler konuşur yani. Gelip ba, gidip ba, basıp bası ve vatandaşlarımız da hijyen olması için kendilerine dikkat etmesi lazım. Dört.